Merhaba sevgili izleyenler, S M D Buildings'te B-Days'in katkılarıyla Biz Zorluyorum programında da sizlerle birlikteyiz. Çağrı Sinci bugün konuğum ve kendisi hakkında internette yazılmış agresif yorumları derledik. Bakalım neler çıkacak bu programın altından. Hoş geldin.
Hoş bulduk bro.
Ne yapıyorsun abi? Heyecanlı mısın?
Çok beğendim konsepti.
Vallahi.
Bence en iyisi bu, burasıydı.
Gerçekten mi?
Evet.
Keşke önce bunu çekseydik mi?
En leşlerini bulabilmişsindir umarım. Çok leş yorumlar var çünkü.
Umarım, bakalım. Ya işte küfredenleri ve genelde çöp falan diyenleri almıyorum. Daha çok komik veya eleştirilebilecek şeyleri.
Anladım. Gömenleri topladın.
Tabii tabii gömenleri topladık.
Güzel, güzel.
Başlıyorum o zaman.
Özel ilgi alanım, evet.
Evet, ilk yorumum.
Ben de buradan göreceğim değil mi?
Tabii tabii görüyorsun. Koçum sen niye bu kadar kudurdun ki? Bu arada Berkcan Güven'le olan kavgana diyor bunu.
Hı.
Koçum sen niye bu kadar kudurdun ki çocuğun ortaya çıkardığı müzik güzel ve insanlar dinliyor. Burada boş beleş yazmaktansa sen de dinlenilebilecek bir müzik icra et. Dinleyelim. Sizin kuyruk acınız var, bu çocuklar daha fazla dinleniyor diye demiş. Conta kardeşim.
Evet. Evet, Conta şey gibi düşünmüş. Ben durup dururken sağa sola sataştım gibi düşünmüş. Halbuki ben bir cevap verdim. Konteksti bilmiyorsa böyle düşünmesi normal.
Heh.
Conta'ya hiç kızmadım. Koçum moçum muhtemelen yüzüme karşı öyle koçum moçum ağzına bir tane patlatırım. <laughs> Ama Twitter'da oluyor böyle şeyler.
Türkçesinin de kötülüğü dikkatimi çekti benim maalesef.
Sen
D birleşik falan.
E tam bir tek o var. Dinleni...
Dinleyelim var.
Evet bu olur. Bu şu an Türkiye standartlarının ortalamasının üstü bir Türkçe.
Olmaz. Kabul etmiyorum.
Üzgünüm yani.
Ben hayatım boyunca hiç yazım yanlış yapmamış biri olarak
Ya bu Türkiye standartının çok üstünde hatta yani.
doğru söylüyorsun, evet.
Ne yazık ki.
Geçtim diğer yoruma.
Evet. Evet.
Ağır Taşlar'da demiş ki pompalıyla balta kim için bunlar?
Dikkat.
Videoda kullanmadığınızda ayrıca sorun çözme şekliniz bu mu? Böyle mi? Yoksa müzik mi? Müzik klibinde ne işi var yani? Neyi sembolize ediyor? Havanız kime gençler demiş. Ne diyorsun?
<laughs> Yani çok salakça bir yorum bence. Çünkü orada böyle bir haunted, perili ev konsepti yapmışız. Yani klibin içinde böyle biz o evin koruyan iki kişiyiz. Birileri geliyor, koşuyor, moşuyor. Bence anlamamış klibin konsepti ya da biz anlatamamışız yani.
Büyük ihtimal. Klip çok açık bu arada yani çok da şey değil. Üzeri kapalı.
Evet, bir hani biz o klipte yani gerçek içinde şu an bulunduğumuz evrende değiliz. Bir yer var, yıkık bir ev.
Evet.
Biz orada bekliyoruz. Ev bir şeyi temsil ediyor, biz bir şeyi temsil ediyoruz.
Her şey bir metafor orada yani.
Yeter tabii ki de yani.
Devam etmiş.
Aha.
Nakarat ve verse arasında lirikal tutarsızlık var. Duygusal bakınca da anlaşılabilir fakat önceliklerimiz bazı şeyleri görmemizi engelliyor. Çoğu kişi duygusal bakıp beğenmiş olabilir fakat klip sponsorluk dahi olsa o kadar emek bu kadar tutarsızlığı hak etmiyor demiş.
Hmm.
Klibin ve sözlerin tutarsız olduğundan bahsetmiş. Nakaratlara verse'ün tutarsız olduğundan.
Evet, saygı duyuyorum. Olabilir. Öyle düşünmüşse ne diyeyim? Hayır, tutarlı mı diyeyim yani şimdi?
Tutarlılık ama öznel, nesneldir ya.
Ya öyle bir hayvani bir klip çekmişiz. Bence o klip çok güzel bir klip.
Evet.
Oğuzhan Ejderoğlu çekti. Kendi içinde bence tutarlı. Bir alan var. Alanı korumaya çalışan iki tane adam var. Ve geziyorlar. Alan, alana saldırı var. O saldırı olan alanı korumaya çalışıyorlar kendi yöntemlerince. Bence Anlattıkları doğru değil.
Yani neyin neyi temsil ettiği de az çok belli zaten. Yani.
Bence de belli de demek ki e, herkes anlayamamış. Yugu, yani o bir gerçek değil, o bir metafor. Yani ne yapalım, balta mı vursaydık birisine yani?
Neden hep bekçi ve polisi kötü rol olarak gösteriyorsunuz? Burada kötü rol oynayanlar sizlersiniz demiş.
O klipte bekçi kötü değil ki.
Bekçi ve polisi.
Çocuklar bekçiden korkuyor sadece. Kaçıyorlar yani. Biz de çocukken biz de polisten molisten korkardık. Bu onların kötü olduğu anlamına gelmez ki. Yanlış, saçma bir yorum. Beğenmedim.
Geçtik.
Geç.
Seri geçtik. Evet, ekşi sözlük.
Evet.
Başlıyoruz. Kadıköy tayfasıyla neden takıldığını anlamadığım rapçi. Bu adamın kafası müzikle tuttuğu yol çok iyi.
Evet.
Yaptığı işler de hakeza öyle. Tek tabanca takılsa bence daha iyi. Neden bilmiyorum ama o tayfayla takılması beni rahatsız ediyor. Bangır bangır sert parçalarla single takılsa piyasayı daha çok sallar zannımca demiş.
Yani şimdi seyircilerde böyle bir işgüzarlık var. Kimle takılacağımı onlar karar verecek. Nasıl şarkı yapacağımı onlar karar verecek. Neyi, kimi seveceğime, kimi sevmeyeceğime onlar karar verecek. Kafalarında bir imaj, bir persona yaratıyorlar ve benim bir insan olarak o personaya uymayışımdan isyan ediyorlar. İyi de ben istediğimle arkadaş olurum, istediğimle takılırım. Siz şaşırdınız mı oğlum? Böyle saçma şey mi olur yani?
Kadıköy Acil İstanbul Trip'le arkadaşlığını çok şey yaptı.
Bana yakıştıramıyorum.
Garipsediler ya.
Yani sanki böyle hani ne bileyim sanki kimle yani?
Evet garip.
Sanki şimdi isim vereceğim şey olacak.
Tam geliyordu gene tuttu kendini. Otosansürün iyiymiş, helal olsun.
Orada otosansürün orada bak.
<laughs> Ama isim yok.
Yani Kadıköy acil ya, daha ne? Yani Kadıköy acil. Baba ne diyorsun? Deli misiniz siz ya? Salak mı? Bilmiyor musunuz Kadıköy acili?
En başından beri burada olan insanlar.
E tabii canım <laughs> yani.
Geçtim.
Ne mutlu bana beni beni kendileri takılmaya değer gördükleri için.
Helal olsun. Buradan Selo abiye de selam bu arada.
Hepsine. Selo, Puma, Hemsta hepsine selamlar.
Bütün Kadıköy Acili.
Narkoz, Fersa.
Bu yüzden saymaya <laughs> başlamamıştım çünkü sonu yok yani gayet.
Evet. Bir tane o söylemekte olmazdı.
Doğru, doğru söylüyorsun. Geçtim diğer yoruma.
Geç baba. Ha.
Ee, hadi bakayım. Berkcan Güven'e karşı sonuna kadar haksız. Bu entry burada kalsın. İnce iftiralar, dizili tweetler, anlamsız kelimeler, genel geçer basma kalıp cümleler ve cümleciklerle Türkçe Rap'in sözcüsü unvanını almaya çalışıyor galiba demiş. Öyle mi?
Hayır. Öyle bir kaygım yok.
Türkçe Rap'in sözcüsü kim acaba?
Türkçe Rap'in sözcüsü Teoman Karadeniz.
Öyle mi diyorsun?
Yok değil.
<laughs>
Türkçe Rap'in sözcüsü yok.
Bırak kim ne yapıyorsa yapsın. Herkes nasıl mutlu oluyorsa bırak, karışma. Sessiz rapçi çoğunluk seni haksız yapıyor zaten.
Falan.
Herkes görüşünü dile getirsin. Neden saygı duymuyorsunuz? Bir de baştakilere kızıyorsunuz.
Falan.
<clears throat> Berkcan kısa ve öz yazmış. Büyüklük göstermiş. Kibri gururu bırakın, yaşlı amcalar bile rap yapıyor. Rapçiler aşağılık kompleksini neden bırakmaz? Aşağılık kompleksinin olduğunu iddia etmiş.
Mevzuyu anlamamış bence. Yine az önceki gibi ben durup dururken öyle bir karaktere sataştım zannetmiş herhalde.
Evet. Mevzu şuradan kaynaklı olabilir. Tam olarak isim vermediği için ve sen bu sana olsa da olmasa da buna cevap verdin bir şekilde. Ve üzerine alınmışsın ve bunu kendine vazife bilmişsin gibi bir belki de algı oluştu.
Evet. Evet evet. Ya bu hep neyden kaynaklanıyor biliyor musun? Ben mevzuyu uzatmadım.
Uzatsaydın haklı daha.
Uzatsaydım herkes her şeyi daha iyi anlardı. Ee, daha da uzun süre konuşulurdu. Bak ben beş tane tweet attım. Ortalık karıştı. Türkçe rap disler başladı. Farkında mısın?
Ne?
Yani bir kaynama noktasıydı. Bence benim çok olayı büyütmememden kaynaklı mevzuyu anlamayan insanlar oldu.
Doğru. Neden büyütmedin? Değer görmedin mi?
Dedim ya az önce sana, yani benim versus'ım daha sağlam olmalı.
Anladım.
Anladın mı? Ben çok bile büyütmüşüm aslında.
Geçtim.
Biliyor musun? Gülüp geçmeliydim.
beş tweet bile atmamam gerekirdi. Hı.
Gülüp geçmeliydim belki de yani.
Olabilirdi. O anın heyecanıyla, siniriyle.
Eşref saatime denk gelmiş.
Aynen öyle. Geçtim diğer yoruma. Çağrı Sinci çok kötü rap yapıyor demiş. Kısa ve öz. <clears throat> dört kişi de beğenmiş.
Tam beşine de respect, ne diyeyim abi.
Öyle. Geçtim.
Herkes de ben çok iyi rap yapıyorum diye düşünemez yani.
Doğru.
Vardır elbet onun da kendince kriterleri beğenip beğenmemesinin.
Hı hı. Çağrı Sinci yazdık, arattık Twitter'da. Sen yapıyor musun bunu?
Nadiren. O mevzular gibi mevzular olduğunda bakıyorum yani.
Evet. Şimdi biri demiş ki Çağrı Sinci eskiden de iyi değildi ama artık bayağı kötü bir M C. Maddi kaygıları müziğini çok etkiliyor artık. Stili, düetleri, kullandığı beatler vesaire çok itici. Çalıştığı prodüktörlerin geneli iyi değil demiş.
Sert.
Evet bayağı. Maddi kaygıların müziğini etkilemiş abi.
Etkilemiş demek ki. İstanbul Sözleşmesi can güvencemiz diye klibimize eşek kadar para kazanmak için yazdık o zaman demek ki. Hı?
Eskiden iyi değilmişsin.
Şimdi hiç iyi değilmiş.
Şimdi hiç iyi değilsin.
Abi zevk meselesi yani. Ben de şu an Türkiye'nin en iyi M C'si olduğumu iddia etmiyorum.
Evet, geçiyorum diğer yoruma.
Geç, bu Rigor Mortis'e diyecek bir şey yok. O beni sevmiyor belli ki.
Evet.
Canı sağ olsun.
Fikrini de pek değiştiremeyecek gibisin zaten.
Evet evet ne, ne diyeyim ki yani.
Biri seni savunmuş ama silmiş sonra galiba. Öyle bir şey olmuş. Bunun üstüne bunu yazmış.
Yani maddi kaygıları müziğini çok etkiliyor artık demiş. Acaba e, kimi dinliyor acaba? Rigor Mortis nereden tanıyoruz ya? Bir tanıdık bir isim Rigor.
Nereden geliyordu ya? Bir baterist abim de vardı hatta. Rigor Mortis ismini kullanan.
Tanıdık bir isim.
Evet.
Ağaç Kakan'ı bana çağrıştırdı. Onunla mı çalışıyordu acaba Rigor Mortis?
Yok ya, Rigor Mortis bayağı galiba ünlü, dünyaca ünlü bir grubun so- şeyi falan.
Niye Ağaç Kakan'ı bana bu isim çağrıştırdı acaba?
Bilmiyorum. Türkçe rap'in en boş, en gereksiz insana hiçbir şey katmayan çöp isimleri. Hazır mısın? Açıklanmış.
Bilal, Bilal ne yaptın ya? Okudum da Bilal yapma, bitirdin bizi Bilal.
Açıklanmış. <laughs> Dur ben bir sayayım.
Fuar Ergin.
Fuar Ergin, Aysezel, Dilkeş Kardar, Indigo, Çağrı Sinci, Şehinşah, Keyşan, Red Patron.
<laughs>
Allah'tan ben yokum burada.
Bu arada bayağı iyi isimler.
Olabilirdim de. Fena dizmiş, açıklanmış sonunda. Mutlu musun? Bu listede iyi bir yere sahip olduğu için beşincisin.
Yani bu liste bu listede beşinci olmak iyi bence.
<laughs> Değil mi?
İyi isimler.
Ama yine üstada saygısını gösterip en üstte yazmış.
En üstte de Fuar Ergin yazmış.
Fuat abi yaz. Keşke doğru da yazsaymış ama.
Evet, Fuar komik olmuş. Türkçe rap'in en boş, en gereksiz, insana hiçbir şey katmayan çöp isimleri. Mesela Bilal kimi dinliyor çok merak ettim şu anda.
Ben de merak ettim.
Bilal, bu programı izliyorsan yorumlara kimi dinliyor, Türkçe rap'in en dolu, en gerekli, insana çok şey katan isimlerini yaz.
Yorumlara yaz be. Bir de yani hepsi hakikaten iki bin onlu yılları bayağı estiren adamlar baktığında.
En zayıf neredeyse benim yani.
Ekseriyetle.
<laughs>
<laughs> Geçiyorum. E, dinliyor musun bu isimleri halen?
Geçiyor. O isimlerin yarısını dinliyorum. Hı hı.
Yarısını dinliyorsun, güzel. Hangi yarısı olduğunu yorumlara yazın falan falan işte.
Ya yazın falan.
Geçtim diğer yoruma. Arkadaşlar Çağrı Sinci kim? Dinozormuş. Yazmış altına da öyle Aynen evet.
Şey eski kafa anlamında değil mi?
Dinozor olarak niteliyor musun kendini?
Beni böyle kırk yaşında falan sanıyorlar biliyor musun?
Evet.
Takıldığım isimler yaşça büyük olduğu için beraber o yüzden diye tahmin.
Olabilir.
Ya da ne bileyim tavrımdan mı ne?
Bir de yaş kemale erince insan birazcık daha şey konuşuyor ya, iyi konuşuyor ya. Sen de normalden daha iyi konuşan bir insansın ya.
Normalde. O yüzden olabilir. İhtiyar sanıyorlar.
Olabilir. Olabilir. Hani dinozor tabirini nasıl değerlendiriyorsun?
Dinozor. T-Rex. T-Rex'im ben o zaman.
T-Rex misin? Yırtıcısın yani. Ama yok oldular biliyorsun.
Horoza dönüşmüşler.
Evet. Onlar da Traps mi?
Hor- horozun atası T-Rex'miş harbiden, biliyor muydun bunu?
Evet. Tabii canım.
Atar devam ediyor ama.
Ben bu arada şey yaparım. Bayağı ilgiliyim tarihe de coğrafyaya da.
Bu bahsettiğim evrim ve adaptasyon.
Biyolojiye de. Tarihle de alakalıdır yani.
Kısmen evet.
Evrim Ağacı izleye izleye edindik bilgileri tabii severim.
Takip ediyor musun? Sağlam bir sayfa.
Çağrı abi canımdır. Diyerek
Çağrı Sinci kim? Beni tanımıyor. Bakıyor internete. Eski kafa bir rapçi görüyor. Dinozor diyor. Bir şey yok. Kötü bir şey yok.
boom bap beatlere şarkı yapan genel olarak dinozor bir adam olarak çağrışmışsın onda.
Ee, sıkıntı yok. Russell.
Evet.
Kızmadım Russell'a.
Kızmadın mı? Ben buna kızarsın diye bekliyordum.
Yok canım.
Nasıl?
Bunlara kızacak bir insan değilim ben.
Açtım artık bunları diyorsun.
Tabii canım.
Eleştiri var, eleştiri var diyorsun.
Neler duyduk yani neler.
Duyduğun en kötü eleştiri neydi?
Hatırladım ama söylemek istemiyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Neden?
Kötüydü, haksızdı yani. Adil değildi.
Olsun, bu da zaten haksız ve adil olmayan yorumları.
Yok, bayağı kötüydü.
Öyle mi?
Geçelim Russell'ı.
Tamam geçelim. Bu son yorumumuzdu. O yüzden güzel bir buydu.
E bu muydu? Of be, çok heyecanlıydım ben burası için. Ben sana bunların var ya on katını gösteririm Çağrı Sinci hakkında.
Ama nasıl ya? Nereden bulmalıydık?
E, İnternetin çeşitli mecralarından.
YouTube'a. Baktık vallahi hepsine baktık. Onlar çıktı.
YouTube'da yorumlarımı okudunuz mu hepsini?
Hepsini nasıl okuyalım? yüz elli tane şarkım var senin ya.
İşte.
ya.
Neler var neler.
Siliyor musun hiç yorum?
Mesela bol sözlük diye bir şey var.
Tabii bol.
Gayya kuyusu.
Burada vardı bol sözlük.
Var.
Ha bak bir tane almışız buradan.
Ses tonu. Ama bunu yayından sonra kim olduğunu sana söyleyeceğim.
Bir tane almışız. Olur tamam.
Sadece sana kulağına söyleyeceğim.
Lan çok da merak ettim ya. Senin için çok da zorlayıcı olmayan daha iyi olabilirdi diyeceğim bir programdı galiba.
Ben gayet keyif aldım.
Öyle mi? İyi bari tamam.
Açık konuşayım, en favori kısmım seyirci sorularıydı. Yani beni buraya merak edip gelen insanların ne kadar dolu olduklarını gördüm.
Benim sorularımı nasıl buldun?
Gayet keyifliydi.
İyi miydi?
Çok korktuğum gibi magazine kaçmadın.
Yok kaçmam.
O yüzden, o yüzden ben de cevap verme gereksinimi hissettim.
Halden anlarım. Hı hı.
Bilmiyorum, başta uyarmasaydım cıvıtır mıydın?
Cıvıtmazdım. Zaten bu konuları daha önce konuştuk. Yani konuşacaktım zaten.
Kimle?
Hayır hayır. Acaba nasıl değerlendirirsin? Bu soruları nasıl al- alırsın diye alarsın. Önceden bu yüzden konuştuk. Oturduk. Evet o zaman teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Selim.
Emeğine sağlık. Seni buraya kadar misafir ettik diyerek önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla ve yeni yorumlarla karşınızda olmak üzere.
Rica ederiz.
Fonetik'e abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.